Dünyanın en ilginç sevgi mesajını gönderdi babasına. Hem de daha 13 yaşında. Ancak bunu tek başına yapması imkansızdı. Devreye sponsorlar girdi. Çünkü o mesaj çok uzaklara, uzaya gönderildi.
11 otomobil gaza bastı. Nevada çölü tuvalleri oldu. Kuma tekerlek izleriyle bir not yazdılar. Bu seferberliğin nedeni ise küçük bir kız çocuğunun uzaydaki babasına göndermek istediği sevgi mesajıydı. 13 yaşındaki Stephanie uzay istasyonundaki babasını özledi. Aklına ona ilginç bir mesaj göndermek geldi. Ama onun dünyadan gönderdiği mesajı babası uzaydan görsün istiyordu.
Doing lots of experiments up.
En güzel tuvalin çöl olabileceğini düşündü küçük kız ama çöle uzaydan görülebilecek bir not yazmak zordu. Stephanie'nin bu hayali için sponsor bulmak zor olmadı. 11 araçla Nevada çölü üzerine hayallerin gerçekleşmesi için harekete geçildi. Araçlar birer fırça, çölde tuvaldi. Hepsi helikopterin yönlendirmesiyle genç kızın istediği resmi çizdi. Dünyanın fotoğraflarını çekmeyi çok seven astronot baba uzaydan kızının mesajını aldı. Genç kızın babasına olan sevgisi rekor da kırdı. Tam 1 milyar 556 milyon metrekare genişliğindeki sevgi notu en büyük not olarak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi de başardı.